Değerli konuklarımız, otogara hoş geldiniz.
Hadi miyiz?
Hadiyiz hadiyiz. Hazır otobüse uğramışken telefonu da bırak. Kaybolmasın.
Sahte dost sabun gibidir. Elini yüzünü temizler ama ayağını kaydırır.
Abi nereye geldik ya?
Aşık olmak yok, bacağınızı sıçtırtmayın.
Ne oluyor abi?
Açılış geceni kutluyoruz Lapa.
Abi bu kız hamile.
Ne var oğlum? Onda bir altısı var.
Tövbe ya.
Senin hikayeni anla. Az mı bu?
Yok hikaye.
Suriyelisiniz demek.
Evet.
Niye bu işi yapıyorsun?
Pepe bizi burada zorla tutuyor. Bunlar otogarda yakalanınca karakoldan alıyor Pepe.
Bak oğlum, bu karı milleti şeytan olur. Fitne sokmak için söylemedik yalan, oynanmadık oyun bırakmaz. Ne oluyor lan? Kama. Ne oluyor? Oğlum ne, ne yaptın lan Allah'ın belası? Ne yaptın lan? Kaldır lan şunu. Kaldır şunu. Abi çabuk aç kapıyı. Aç kapıyı.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Erkeğim oğlum.
Tamam erkeksin ne?
Karı nasıl kaçtı lan?
Abi ne diyorsun?
Sus lan! Önceden düşünmüşsün çünkü. Bize gelip giderken her gün benim karıyı kafanda soymuş.
Ben yemin ediyorum Petre yengemin kaçtığını görmedim abi. Ben çıkarken o buradaydı. Geldiğimde fark ettim ben yengemin kaçtığını abi.
Otogardan çıkıp başka şubeye yakalanırlarsa biterim ben.
Halledeceğim. Yeter ki bir sakin duralım, bir düşünelim.
Antep'te bir tane kuyumcuya bırakıyorum. Onlar da o parayı sınırı geçiriyorlar. Artık öbür tarafta da bu para kime gidiyor onu da ben anlatmayayım abi sana.
Lapa ben korkuyorum.
Komodan bir laf vardır. Kork der o. Hata yapmanı engeller.
Korkmak iyidir ya. Hata yapmanı engeller.
Lapa, Allah bana bir can verdi. Bir can da sen verdin. Seni alan, beni de senin yanına alır.